Estaizu billah. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ اُمَّةٌ يَدْعُونَ اِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Sadakallahul azim ve bellagna rasulun haşimiyyül kerim. Evet muhteremler, malumunuz bu gece Berat gecesi olarak ihya etmeye gayret ettik. Cenab-ı Hakk'ın lütfunun, ikramının arttığı, ziyadeleştiği, müjdelerin verildiği o gecenin devamı olan Cuma günündeyiz inşallah. İki mübarek gün. Malumunuz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Cuma ile ilgili birçok müjdesi var. Öyle bir vakit vardır ki buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Cuma gününde. O vakte yapılan duaları Cenab-ı Hak geri çevirmez buyuruyorlar. Yine Berat gecesiyle alakalı hadisi kutsi'de geçen Cenab-ı Hakk'ın isteyin vereyim, derdi olan yok mu derman vereyim, af isteyen yok mu onu affedeyim gibi böyle müjdeleriyle muhatap olduğumuz bir gündeyiz. Bunun hürmetine de Cenab-ı Hak'tan öyle niyaz ediyoruz ki bizi af ve mağfiret eylesin, kendi sevdiği işlerde mustakim eylesin, istemediği, kötü gördüğü her ne varsa onu da bize kerih göstersin Cenab-ı Hak. Bizim Cenab-ı Hak'tan niyazımız böyle, bir tarafıyla da gönlümüzde bu niyazımız, duamız olsun inşallah. Biz Cenab-ı Hak'tan bu güzellikleri isterken muhteremler, Cenab-ı Hakk'ın da bizden bazı istekleri var. Öyle ki bu güzelliklerin, böyle anların, hayatın her anında bu güzelliklerin olmasını Cenab-ı Hak murad ettiği gibi bunların zemininin olmasını da bizden istiyor. Ayeti Celile'de mealen Rabbimiz buyuruyorlar ki sizden bir grup olsun, bir ümmet çıksın. O ümmet iyiliğe çağırsın, iyiliği emredip kötülükten sakındırsın. İşte onlar kurtuluşa erenlerin ta kendileridir. Baktığımızda Cenab-ı Hak bize emren buyuruyorlar ki iyiliği emredip kötülükten sakındırın. Böyle bir topluluk olun. Emri bil maruf, nehyanil münkeri yerine getiren. Öyle tarif buyruluyor ki bu vazife, bu görev İslam'ın temel sütunları olarak ifade buyruluyor. Yani İslam'ın o toplumda yaşanabilmesi ve sonraki nesillere aktarılabilmesi için emri bil maruf, nehyanil münker vazifesinin, görevinin çok ince şekilde o topluma işlenmesi lazım. O yüzden her Müslümana bu farzdır muhteremler. Kendi içinde, özelinde Müslümanlara farzdır. Bundan daha özel bir grup daha istiyor Cenab-ı Hak. Vel tekun minkum. Sizden böyle bir grup olsun. Biz ayeti celilede bir tarafı atlıyoruz genelde. Cenab-ı Hak böyle bir şey istiyor ama bunun nasıl olacağı üzerine düşmüyoruz. Yani böyle bir nesil nasıl yetiştirilir? Böyle bir grup nasıl olur? Bunun üzerine düşmüyoruz.
Bu da bir tarafıyla Müslümanlara bir vecibedir muhteremler. Yani böyle bir insanlığın yetiştirilmesi için bunun üzerine düşmek Müslümanlara bir görevdir. Böyle yerlerin tahsis edilmesi, böyle insanların yetiştirilmesi, bu insanların yetişmesi için maddi manevi her şeyin o uğurda harcanması Müslümanlara bir görevdir. Bu tabii ki ilk başta insanın kendi ailesinde, kendi çevresinde olacak bir hadise. Nasıl yetişecek o insan? Sen ona iyiliği ve kötülüğü, Cenab-ı Hakk'ın isteğini öğretirsen o da kendinden sonrakilere bu şekliyle davranacak. Başta buralardan başlayacağız. Sonra bu şekilde olmasını istediğimiz insanları böyle olan insanların yanına getireceğiz. O insanlarla iç içe olarak o hali onlardan kapacak. O da onlar gibi olacak. O da onlardan sonrakine bu emri ilahiyi öğretecek. İnşallah buna da bu tarafıyla gayret edelim. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle yapmış, böyle uygulamış. Ebu Talha Hazretlerinden radıyallahu anhum ecmain öyle naklediliyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam açlıktan beli bükülmüş, artık o şekilde gelmiş. Bundan dolayı karınlarına taş bağlıyorlar. Bu halde Ashab-ı Suffa'nın yanına geliyorlar. Onlara Kur'an-ı Kerim öğretirdi buyuruyor. Onlara Cenab-ı Hakk'ı tanıtırdı. Cenab-ı Hak neyden razı, neyden hoşlanır? Bir kul nasıl olması lazım? Cenab-ı Hak onun hangi halinden hoşlanır? Bunları öğretirdi buyuruyor. İşte o nesilden gelen insanlara Cenab-ı Hak buyuruyor ki radıyallahu anhum ve radu'an buyuruyor. Allah onlardan razı, onlar Allah'tan razı. Bu yetişmenin neticesinde. Yine ayeti kerimenin hitabında öyle tefsir buyuruyorlar. Küntüm hayra ümmetin buyruluyor ashab için. Siz en hayırlı ümmetsiniz buyruluyor. Neden? Efendimizle aleyhissalatu vesselam öyle iç içe yaşıyorlar ki, onun halini öyle kapıyorlar ki işte bu toplum, bu grup orada yetişiyor. Sonrakilere bu tesir ediyor. Cenab-ı Hakk'ın bizden istediği müessese bu muhteremler. Bunu yaparken özelinde de böyle insanların yetişmesi, bu halle hallenmesi. Bir gün Alvarlı Efe Hazretlerine Kudüs'e surruh, Cenab-ı Hak şefi ahir eylesin. Soruyorlar, buyuruyorlar ki efendim hani insanlar böyle mezbahanelerde çalışırlar, hayvanların olduğu çiftliklerde çalışıyorlar. Böyle kötü kokular var, hayvan pislikleri var böyle. Onların kokusundan rahatsız olmazlar mı bu insanlar? Nasıl devamlı çalışabiliyorlar? Buyuruyor ki Cenab-ı Hak insana öyle bir fıtrat vermiştir ki o bulunduğu ortama öyle alışır, kendi tabiatı olarak algılar orayı. Yani kendi yaşadığı yermiş gibi benimser. Ona yabancı gelmez. Cenab-ı Hak fıtratına bunu vermiştir.
İşte insanın da bu insanlarla razı olunan böyle cemiyetlerle Cenab-ı Hakk'ın zikredildiği meclislere getirirse neslini, kendini, bu toplumun yetişmesi de bu şekliyle kolaylaşır. Bazen buralarda açık verebiliyoruz. İşte namaza geliyoruz, ailemizle getiriyoruz. Telefon verip yolluyoruz mesela. Ya sen oyna, ibadetler bitince çıkarız. Hiçbir farkı olmuyor evden. Ama gelse burada bir öğrense, duysa Cenab-ı Hak neleri istiyor, illaki öğrenir. İllaki duyar Cenab-ı Hak neyden hoşlanmıyor. Bunları bilir. Böyle böyle zaman zaman gide gele Allah'ın izniyle Cenab-ı Hakk'ın bizden istediği bu toplumu tahsis edebiliriz. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın emri bu şekilde. Dedik ki bu emri bil maruf nehyanil münkeri oluşturmak zorundayız. Bu bize emri ilahi. Peki maruf ne? Marufun emredilmesini söylüyoruz. Münkerin de nehyedilmesini söylüyoruz. Muhteremler, günümüzde içi boşaltılmaya çalışılan kavramlardan bir tanesi de budur. Maruf kavramı. Günümüzdeki insanların önünde isimler olan, profesör olarak İslam'ı anlatan insanların içini boşalttığı bir kavram. Maruf örf kökeninden gelir, iyilik demektir, güzel işler demektir. İşte Türkçe'de kullandığımız irfan ifadesi de bu arefe kökünden gelmektedir. Onlara göre toplumu bozmayan, topluma göre hoş olan bütün iyilik ve güzellikler maruf denir. O yüzden böyle kapatırlar. Ama ulemamız bu görüşte değil muhteremler. Cenab-ı Hakk'ın kastettiği maruf bu değil. Sadece toplum alanında kısıtlı olan bir iyilik değil. Maruf ne demek? Vahiy ile bize bildirilen bütün güzelliklerin hepsi maruftur. Bunlara emirler de girer. Bu ayeti kerimede olduğu gibi sizden bir ümmet olsun. Ya da Cenab-ı Hakk'ın hayra teşviki, bu sizin için daha hayırlıdır demesi gibi teşvik ediyor bize o hayra. İşte günümüzde kullandığımız mübah ifadesi gibi bunların hepsi maruf kökenine girer. Maruftandır. Sadece halkın istediği değil. Vahyin bizi çağırdığı bütün güzelliklere biz maruf diyoruz. Münker de aynı şekilde. Vahyin bizi neyden sakındırmışsa vahyi ilahi, bizim onlardan sakınmamız nehyanil münkerdir. Münkere de biz bunu diyoruz. Yoksa toplumun kötü dediğine kötü dersek böyle olmaz. Bu Cenab-ı Hakk'ın muradında olan bir kavram değil muhteremler. Böyle olursa aklımızı putlaştırmış oluyoruz. Allah muhafaza buyursun. Bir gün Cafer-i Sadık Hazretleri İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretlerine soruyor. İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri dediğimiz insan malumunuz Hanefi mezhebinin kurucusu, milyarlarca insanın kendisine tabi olduğu İmam-ı Azam dediğimiz imam rütbesi var. Bunun da üzerine azam rütbesini eklemiş ulemamız. Böyle bir zat kendisi. Kendisine bir soru yöneltiliyor. Buyuruluyor ki akıl nedir?
Buyuruyor ki İmam-ı Azam Hazretleri, iyi ile kötüyü ayırt eden, çirkinle güzeli ayırt eden melekedir buyuruyor. Cafer-i Sadık Hazretleri çok kızıyor, çok sinirleniyor, celalleniyor. Buyuruyorlar ki böyle bir bakış açısıyla devam edersen aklını putlaştırırsın. Çünkü sadece o akıl kavramı içindekilere güzel diyeceksin, iyi diyeceksin, çirkin diyeceksin. Peki akıl ne? Cenab-ı Hakk'ın iyi ve kötü belirledikleri arasından iyinin en iyisini tercih edebilmen, kötü arasından da en az şerli olanı, kötü olanı tercih edebilmen. Akıl bunun içindir buyuruyorlar. Yani sen iyi ve kötüyü ayırt edemezsin. Cenab-ı Hak senin için bunları belirlemiş. Sen bunlar arasında bir tercihe gidersin. İşte o zaman o iyilik, o güzellikleri böylece tercih edersin. İyiliğin emri ve kötülüğün nehyi de bu şekliyle anlaşılabilir. Peki buna ne taraftan başlayacağız? Dedi ki toplumun düzeni için Cenab-ı Hakk'ın böyle bir ümmet istemesi bize emri ilahi. Nereden başlayacağız? Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anh mecmain ashaba buyuruyorlar ki konuşmadan halkı davetçiler olun. Konuşmadan halkı İslam'a, güzelliklere davet edin. Soruyorlar, ey emir el müminin bu nasıl olacak? Konuşmadan nasıl bunları yapacağız? Buyuruyorlar ki haliniz ve ahlakınızla. Siz kendinizde bu güzellikleri yaşarsanız söylemeye gerek kalmadan siz bunları tebliğ etmiş olursunuz. Yani daha sen bunu söze geçirmeden önce kendi nefsinde tatbik edersen, emri bil maruf nehyanil münkeri kendinde uygularsan, daha söylemeden Cenab-ı Hak onun tesirini karşı tarafa ulaştırır. Sen kendini kontrol et. Kaçakların var mı? Güzellikler sana sirayet ediyor mu? Bunlara bak yani. Yani güzellik yapmaya gayret ediyoruz. Elhamdülillah başta da bahsettik. Böyle güzel günlerin içindeyiz. Müjdelenmiş vakitlerdeyiz. Bunları yaparken kaçaklarımız var mı? Yani güzellikler bize tesir ediyor mu? Burayı da bir sorgulayalım. Bir gün Hasan Basri Hazretlerine soruyorlar. Diyorlar ki ey imam, siz bu kadar sohbet ediyorsunuz, nasihat ediyorsunuz, vaaz veriyorsunuz ama bizim kalbimize çok tesir etmiyor bunlar. Bizim kalbimiz çok mu uykuda? Bunlar o yüzden mi anlayamıyoruz, hissedemiyoruz? İmam buyuruyor ki uykuda olsa güzel, uyuyanı kaldırırsın, dürtersin, vurursun, su dökersin, uyanır. Ama sizin kalbiniz gafletle ölmüş buyuruyorlar, şehvetle ölmüş. O yüzden size bunlar tesir etmiyor. O yüzden bunları bir kolaçan edin, kalbinizi bir yoklayın.
Zahiren de baktığımızda mesele bu şekliyle cereyan ediyor. Bir insan zahiren olan zehirleri yutsa, içse o insanda hayat belirtisi bekleyemezsiniz. Hüküm Allah'ındır, murad etmemişse olmaz, orayı katmıyoruz. Ama zahire göre hükmedersek zehri içen adam ölür. Şimdi manen de şehvetle bakan, şehvetle yaşayan, hırsla, hevayla, nefsinin arzu ve isteklerine göre hayatını sürdüren bir insanın kalbi, manevi bir yaşantısından söz etmek muhal olur, imkansız olur. O yüzden Hazret buyuruyor ki kalbinize dikkat edin, kalbinize bakın o yüzden. Bu emirleri kendinize uyguluyor musunuz? Nehilerden kendiniz sakınıyor musunuz? Bunlar nasıl oluyor? Şeytan nasıl giriyor peki buraya? Dedik ya kontrol edeceğiz ama nasıl bakacağız? Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri uyarıyorlar. İlginç bir hadis-i şeriftir. Buyuruyorlar ki şeytan ağzınızdan kalbinize bir hortum sarkıtır. Bu hortum iki şekliyle olur. Ya konuştuklarımızdan girerek şeytan o hortumu sarkıtır ya da yiyip içtiklerimizden o hortumu indirir. Devamında kalbinize o hortumu indirir, bakar. Kalbinizde anahtar deliği kadar bir açık bulursa şeytan o delikten içeri girer ve kalbinize yerleşir buyuruyor. O kalbi istila eder. O kalbe artık hakim olur. Öyle olunca işte Hazretin buyurduğu gibi kalp katılaşır, nasihat bize kâr etmez. İyilik yaparız, bir taraftan kötülüklerimiz o güzellikleri götürür, bize tesiri olmaz. Allah muhafaza buyursun. Efendimizin öyle bir insanlık gelecek ki, öyle bir toplum olacak ki onlar kötülüğü emredip iyilikten sakındıracak buyuruyor. O hale geliriz. Hissetmeden o yaptığımız kötülükler bize güzel gelmeye başlar. Çünkü artık kalp uyuşmuş, hissetmiyor, şeytan istila etmiş. Efendimizin o nehyettiği, sakındırdığı gruba düşeriz. Yani biri iyilik yaparken ona engel oluruz istemeden. Artık o bizde melek haline gelmiş ya şeytanın o ahlakı, ona engel olmaya çalışırız. Kötülüğü ona tavsiye etmeye başlarız. Ki toplumda da artık bu raddeye gelindi Efendimizin o kötü olarak tasvir buyurduğu o hadise ahir zaman ifadesi günümüzde de ortada zaten. Hani Efe Hazretleri de buyuruyorlar ya, erkek dişi birbirine karıştı, herkes arzusunu buldu görüştü, ahireti kübra hemen kavuştu, humekâi zaman nanay oynarlar. Öyle bir hale geldi ki her şey normalleşti. Bırak emri bil maruf nehyanil münkeri yapmayı, tam tersi güzelleşti. Kötülüğü emretmek daha güzel hale geldi. Cenab-ı Hak bu halden muhafaza buyursun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam devamında buyuruyorlar ki, Eğer boşluk bulamazsa, şeytan o hortumu indirdiğinde kalpte bir boşluk bulamazsa oraya giremez. Oruçla ve zikirle bu yolları daraltın ki kalbinize nüfuz etmesin. Yani siz kalbinizde tefekkürle meşgul olursanız, zikrullahla, muhabbetullahla, marifetullahla meşgul olursanız şeytan o delikten içeriye giremez. Böyle olmazsa o boşluklardan şeytan içeri girerek sizleri meşgul eder, böyle bir güzellikten alıkoyar. Dedik ya, bizim konumuz iyiliği emredip kötülükten sakındırmak. Başta bunu kendi nefsimize uygulayarak yapacağız. Kendimizde bunu uygularsak topluma da bunu yansıtmaya gayret edeceğiz. Peki bunu nasıl yapacağız? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şeriflerinde yine bize gösteriyorlar bu yolu. Buyuruyorlar ki sizden biriniz bir kötülük gördüğünde onu eliyle düzeltsin. Buna gücü yetmezse diliyle düzeltsin. Buna da gücü yetmezse kalbiyle buğz etsin. Bu imanın en zayıf noktasıdır. Yani kalbiyle buğz etmesi onun imanının zayıflığının alametidir. Neden böyle? Çünkü onda bu korku olmasa, karşı taraftan olan bir korku, bir çekince olmasa onu eliyle düzeltebilir. Velev ki o işin altında kalsa bile, yani kendisi belki bir ceza görecek, yanlış anlaşılacak, bunları göz ardı ederek davransa o yerine getirmiş olacak. Onun imanının güzelliği ortaya çıkacak. Ama bundan çekinir. Ya bana küser, bana bir şey eder, der, gülerler, yanlış anlarlar diye çekinirse Efendimiz buyuruyor ki o imanın en alt tabakasındandır. Biz alimlerimize baktığımızda, sülehaya baktığımızda elhamdülillah böyle hal onlarda olmamış. Onlar ne gerekiyorsa, ne doğruysa hepsini iletmiş, söylemişler. Harun Reşit döneminde muhteremler kendisi halifelik yapıyor. İmam Yusuf Hazretleri kadı görevliğini yerine getiriyor. Demin bahsetmiştik İmam-ı Azam Hazretlerinden, kendisi Hanefi mezhebinin büyüğü, kurucusu, çok ulvi, kemalli bir zat. Onun talebesi, o da onun kadar değerli, onun kadar alim, onun mirası, emaneti olan talebesi İmam Yusuf Hazretleri. Kendisi kadılık görevindeyken halifenin bir meselesi geliyor kendisine. Dava geliyor. Halife kendisi davaya gitmiyor. Kendi yanındaki vezirini yolluyor davaya. Diyor ki sen benim yerime git şahitlik et. Bu davayı halledin yani. Neyse vezir kendisine geldiğinde İmam Yusuf kabul etmiyor. Diyor ki olmaz, senin şahitliğin geçerli değil. Şaşırıyor. Niye? Hayırdır, hani bir zahiren bir yanlışlığımız mı var? Bir adaletsizlik mi yaptık? Diyor ki sen hünkâra ne derseniz emrim başım gözüm üstüne, size canım kurban gibi böyle ifadeler söylüyorsun. Sen sultana kul köle oluyorsun. Kölenin şahitliği caiz değildir buyuruyor. Onu geri yolluyor.
Neyse halife bu sefer şaşırıyor. Diyor ki o zaman ben geleyim, ben şahitlik edeyim. İmam diyor ki senin de şahitliğin olmaz diyor. Şaşırıyor. Diyor ben ne yaptım, benim ne suçum var? Diyor ki sen de ezan okunurken ezan sesini duyup camiye gitmiyorsun diyor. Bu da fasıklıktır. Fasığın da şahitliği kabul edilmez diyor. Bunu halifeye söylüyor. Bir yanlışını korkmadan, çekinmeden, eliyle gücü yetiyorsa eliyle, diliyle gücü yetiyorsa diliyle bunları ikrar ediyorlar, söylüyorlar. Halife şaşırıyor. İşte böyle insanların olduğu toplumlarda emri bil maruf, nehyanil münker yayılıyor muhteremler. Yine Cenab-ı Hak bir topluluğa gazap ettiğinde, azap etmek istediğinde oradan alimlerini alır buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Alimleri alır ki insanlar doğru ne, yanlış ne bunları bilemezler, sapıp giderler. Allah muhafaza buyursun. Yine hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam emri bil maruf nehyanil münkerin önemine binaen buyuruyorlar ki ya emri bil maruf nehyanil münker yaparsınız, iyilikleri emreder, kötülüklerden sakınırsınız ya da diğer bir tercih bunlar olmazsa ya da Allah size azap gönderir, sonra Allah'a yalvarırsınız fakat duanız kabul olmaz. Yani bu toplumdan kalkarsa, başta da dediğimiz gibi bu temeller yıkılırsa Allah muhafaza buyursun, bunun geri dönüşü, toparlanması çok zor. Cenab-ı Hak böyle bir halden hepimizi muhafaza buyursun. Bizi bu salih gruba, salihlerin zümresine ilhak eylesin. Böyle günler hürmetine hepimizi, ümmeti Muhammed'i aff ve mağfiret eylesin. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Amin velhamdülillahi rabbil alemin.